Gece yarısı, küçük bir kasabada yalnız bir adam arabasıyla yolculuk yapıyordu. Hava soğuk, gökyüzü kapkaranlıktı ve ay bile saklanmıştı. Yolun kenarlarında sıra sıra dizilmiş ağaçlar sanki gölgelerle fısıldaşıyordu. Adam radyoda dinlediği müzikle kendini rahatlatmaya çalışıyordu ama sinyal kesildiğinde sadece arabanın motorunun sesi kalmıştı. Birden araba teklemeye başladı. Adam yolun kenarına çekerek motoru kontrol etti ama hiçbir şey bulamadı. Saat gece yarısını geçmişti ve etrafta kimsecikler yoktu. Telefonu şarjı bitmişti. Karanlığı delen tek ışık arabasının farlarıydı. Yürümeye karar verdi. Birkaç dakika sonra yolun ilerisinde eski, terk edilmiş bir ev gördü. Kapısı açıktı. Sanki onu bekliyormuş gibi. İçeri girmekten başka seçeneği yoktu. Soğuk kemiklerine işlemişti. Evin içi dışı kadar karanlıktı ama bir tuhaflık vardı. Sanki birileri ya da bir şeyler orada yaşıyordu. İçeri doğru ilerlediğinde yukarıdan gelen ayak sesleri duydu. Merdivenlere yöneldi. Her basamakta kalbi daha hızlandı. Üst kata çıktığında bir çocuğun sesi duyuldu. "Anne, baba, geldi mi?" Adam sesin geldiği odaya yöneldi. Kapıyı açtığında odanın boş olduğunu gördü ama odanın ortasında eski bir ayna duruyordu. Aynaya baktığında kendi yansımasının yerine gözleri kıpkırmızı, yüzü çürümüş bir çocuk gördü. Çocuk gülümsedi ve "Seni bekliyorduk," dedi. Adam korkuyla geri çekildi ama kapı arkasından kilitlendi. Aynadan çocuğun gülüşü yankılanırken gerçek korku başlamıştı.